<laughs> Patladık.
<laughs>
<laughs> Podcast'e müdahale etmeyelim arkadaşlar.
Efe Conker'le Keşfet başlıyor.
Lal, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Seni tanıyalım.
Tanıyalım. Ben Zülal. 22 yaşındayım. 2003 doğumluyum. Doğma büyüme Eskişehirliyim. Yaklaşık 7 yıldır sosyal medyada içerik üreticiliğiyle uğraşıyorum. Bir dönem müzikle ilgilendim. Şimdi onu bıraktım. Tamamen lifestyle içerik üreticiliğiyle haşır neşirim. Yenilerde de kendi markamı kurdum. 5 yıldır da İstanbul'da kendi başıma yaşıyorum.
Tebrik ederim marka kurma konusunda. Marka kurarken nasıl bir deneyim yaşadın? Birilerine örnek aldın mı? Yani o marka kurma süreci nasıl gelişti?
Nasıl gelişti? Benim çok küçük yaşlarımdan itibaren zaten ben esnaf olacağım. İşte ben bir kendime bir kafe mi açsam, yok dondurmacı mı açsam, yok işte lahmacuncu mu açsam, tantunici mi açsam. Yani ben mutfakta bir yemeği güzel yaptığımda okey ben bunun dükkanını açacağım falan diyen biriyim zaten. Çok küçük yaştan beri hep böyle bir ticaretle haşır neşir olayım isteği çok vardı bende. Yaklaşık bir 3 yıldır da böyle kafamda mesaisi dönen bir marka kurayım ama ne olsun? Şapka mı olsun, o mu olsun, bu mu olsun, ne sevilir, ne benim imzamı taşıyabilir, beni taşıyabilir diye düşünüyordum. Bu konuda da sağ olsun abim, annem çok destek oldular bana. Onların da desteğiyle işte yaklaşık bir yıldır arka planda mesaisi süren, işte bir aydır da daha yeni doğmuş bir markam var.
Yapay zekayı marka kurarken entegre ettin mi kendisine yoksa
Çok. O benim en yakın arkadaşım. Kesinlikle en yakın arkadaşım.
nasıl kurdun, nasıl entegre ettin peki içine?
Ya şöyle, daha önce bir ticari tecrübem olmadığı için her adımımda aslında ona sordum. Bu nasıl yapılabilir? Bu işte müşterinin gözünde nasıl gözükür? Doğru olan hangisi noktasında? Ya aslında baktığında postların caption'ında bile yardım alıyorum. Nasıl daha satış odaklı bir cümle kullanabilirim diye. Çünkü tamamen kendim her şeyi yapamam. Bu mümkün değil. Ya da daha iyisi olabilecekken yapay zeka sayesinde neden sadece kendim üstleneyim gibi bir noktadan. Yapay zekadan çok yardım aldım yani.
Sadece bir tane yapay zeka mı kullanıyorsun yoksa farklı farklı şeyler kullanıyor musun? Sadece ChatGPT mi yoksa
Bir tane kullanıyorum, o da ChatGPT. Çok da yeterli geliyor bana ya. Hiç üstüne aramadım yani. Bir de ben teknolojiyle aram hiç iyi değil. Yaptığım işin aksine hiç iyi değil. Bilgisayar kullanmayı bu yıl falan öğrendim yani. O yüzden bir ekstrasını bilmiyorum. ChatGPT çok tatmin ediyor beni.
sosyal medya dışında senin hayatta neler heyecanlandırıyor?
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ne oldu?
Çok zıbam diye soruyorsun ya.
<laughs> Zaten bir kere soramazsam ama ben sıvıyorum sonra.
Ok gibi geliyor sorular bana.
<laughs>
Okey. Direkt sabah kalktıktan sonraki özelinde cevaplayacaksam bütün rutinlerim beni çok heyecanlandırıyor. Ben böyle rutin seven biriyimdir. Hani bir spor yapayım, sakin bir sabah geçireyim, biraz daha böyle kendimi medite ettiğim bir sabah geçireyim vesaire. Ama sosyal medya dışında, içerik üretmek dışında Gerçi bu söyleyeceğim şeyler de yine onlara sosyal medya içeriklerime entegre ettiğim şeyler ama seyahat etmek beni çok müthiş heyecanlandırıyor yani. Hatta şeyi falan çok istiyorum. Sıfır kamera, sıfır telefon, hani hiçbir şey çekmeden sadece anı yaşadığım bir seyahate çıkayım. İşte sırt çantamı alayım. Sadece hani valiz falan da değil, hazırlanayım, süsleneyim, püsleneyim gibi işte ama bayağı sefaletten ve gerçek gezginlikten bahsediyorum. Öyle bir şey yapayım çok istiyorum. Seyahat etme fikri beni müthiş heyecanlandırıyor her zaman. Onun dışında yemek yapmak beni çok heyecanlandırıyor. Aslında böyle büyük büyük beni heyecanlandıran şeyler de yok yani. Hani yeni, evet, aşçılık kursuna falan gidiyorum.
Yemek tariflerini görüyoruz aslında sosyal medyada. Evet.
Mutfak beni heyecanlandırıyor. Yeni yapacağım bir yemek bile beni heyecanlandırıyor yani. Onun dışında da şu sıra işte kafam çok ticarette, çok ticari şeyler, hani yanına ek ne ekleyebilirim, nasıl daha iyi yapabilirim, o ne yapmış falan gibi konular, ticari konular son dönemde beni çok heyecanlandırıyor ama en başa net seyahat etmeyi yazarım yani.
Peki kendine ait özel böyle yarattığın bir şey var mı ekstra bunlar dışında? Hani atıyorum bir şey üretip hiç sosyal medyaya koymadığın, kendini böyle orada mutlu hissettiğin, yazmak gibi atıyorum gibi.
Var ama onları da sosyal medyada çok paylaşıyorum ben ya. Biraz böyle lifestyle içerik üreticisi olmak demek biraz da bu. Çok böyle bir özel alanın kalmıyor. Her şeyi paylaşıyorsun. Ama evet, yazı yazmayı çok severim. Kendi şarkılarımı yazdığım bir dönem geçirdim 2018-2019'da. Kimisini yayınladım, kimisi öyle bekliyor bir gün yayınlanır belki diye. Resim yapmayı çok seviyorum. Asla profesyoneli değilim ama kendi kendime üretmeyi çok seviyorum yani. Kille alakalı şeyler, yani el işi gerektiren her şeyi yapmak benim için çok büyük bir kaçış alanı ve çok keyif alıyorum bunların tamamından.
Yani senin söylediğin aslında şey var. Bu bir dijitalleşmeden gün geçirmek artık bu dönem imkansız gibi. Hani bir kamera olmadan bir seyahate çıkmak. Bunlar böyle en son herhalde 2010'lara kadar falan çok güzel yapıldı. Ben de çok yaptım o dönemler. Analog fotoğraf makinesi bir yerlere gitmek falan. Ama sonra bitti. Yani sürekli bir sosyal medyayı kontrol etme ihtiyacı.
Hı hı.
Bir kamera olması bağımlılığı çoğu kişide, hepimizde de öyle bence. Oldu yani.
Ya şöyle en basit örnek. Şimdi ben teknoloji çağına doğmuş biriyim zaten. Z kuşağıyım. Hani ben doğdum ve elime bilgisayar ve telefon geldi. Hani ben yine anlaşılabilir bir noktadayım. İşimden de dolayı. Ama mesela benim annem işte 50 yaşına yaklaştı. O da seyahat etmeyi çok sever. Ve tamamen private bir sosyal medya hesabı kullanıyor. Çok böyle fotoğraf çekineyim falan gibi merakları da yoktur. Ama ne zaman seyahat etse bir reel videosu editleyip, bayağı bayağı <laughs> editleyip hani ki benden öğrendi ona şunu nasıl yapıştıracağız, bunu buraya nasıl koyacağız falan diye. Reel videoları yapıyor mesela yeni İspanya'ya gitti. Ben bu sabah onun İspanya Reel'ını izledim annemin. Tamamen kilitli bir profil ama o bile. O yüzden artık meslekten de çıktı. Hani herkes bir şey göstermek istiyor. Ya bu da çağın getirdiği bir ürün. Hani anormal karşılamamız anormal olur. Normal olur, yani normalimiz bu haline geldi. Ama herhalde birazcık böyle kendimize alan da yaratmamız da gerekiyor ya. Onu çok istiyorum yani. Bir şey de göstermeyeyim. Çünkü bir noktadan sonra şeye evrildi bende. İşte 7 yıldır bu işi yapıyorum ve çok keyif alıyorum. Hiçbir şikayetim yok. Çok da böyle olumlu bir yer var ettim kendime orada. Benim profilim çok şeydir. Renkli ve olumludur yani. Hiç böyle kötü mesaj almam, linç, adam akıllı Yemedim falan. Ama bir noktadan sonra şeye evrildi. Atıyorum işte kafamı dinlemek için bir hafta bir yere gideceksem orada içimde bir kaygı oluyor. Abi buraya kadar geldim ve bir şey üretebilirim, bunu gösterebilirim, güzel bir içerik çıkabilir falan. Kafa oraya evriliyor. Artık yaptığın her şeyi sanki orası için yapıyormuşsun gibi bir refleksle yapmak biraz kötü hissettirmiyor değil. Ya da biraz böyle özel alanım yok mu? Bir de ben kova burcuyum, özgürlüğüme çok düşkünüm ve benim hiç özelim yok falan gibi kaygı bozukluğuna sebep olabiliyor.
O zaman yani aslında yaptığın iş sosyal hayatını çok etkiliyor. İlişkilerini, arkadaşlıklarını.
%100.
Sürekli bir şey üretme ihtiyacı hissederek atıyorum bir yere gidip atıyorum maç izleyeceksin. Orada da bir şey üretmeli miyim yoksa böyle bir alanın oluyor mu onu kapatıp artık arkadaşlarımlayım ya da atıyorum sevgilimleyim falan diye.
Galiba olmuyor ya. Yani dikkat ediyorum gerçekten. Kendimi o şeye çok, o döngüye, sarmala çok sokmak istemediğim anlar oluyor. Ama yok yani ben mutfağa girdiysem köşeye kamerayı koyuyorum. Ben elime bir şey aldıysam o kamera köşeye koyuluyor yani. En azından bir story paylaşayım falan diye. Ama aslında bunu da seviyorum çünkü orada güzel bir şey yapıyorum. Belki birine ilham olabilecek, kötü bir gün geçiren birine aa güzel bir şey yap, hadi ben de yapayım falan diyebileceği bir şeye vesile olabileceğini biliyorum ya, bu noktada geri dönütler alıyorum insanlardan. İşte sen bunu yaptığını gördüm, işte çok kötü bir gün geçiriyordum, kalktım ben de yapıyorum şimdi falan gibi. O pozitifliği de beslemek de istediğim için sanki kendime çok da özel alan bırakmıyorum yani.
Aslında pozitif iletişimi korumak istiyorsun sürekli, öyle anladım.
Evet, zaten hani negatif hiçbir şey paylaşmıyorum adam akıllı. Onu çok kendi iç dünyamda yaşıyorum.
Hı hı.
Pozitif tarafı da doyasıya paylaşayım oluyor herhalde bir yerden sonra yani.
Şu markanın üzerine biraz daha konuşalım. Markanın ismi neydi?
Selase.
Selase. Şu anda giydiklerinde Selase ürünleri diye düşünüyorum.
Hayır.
<laughs> Patladık.
<laughs> Çok benzer ürünlerimiz var.
<laughs> Biraz baktım da öyle olabilir diye düşündüm.
Çünkü günlük hayatta zaten benim giymeyeceğim hiçbir şey yok. Hepsi böyle çok özenle hazırlanıyor benim açımdan. Çok benzer modeller bende de var ama bugün giydiklerim kendi markamdan değil. Süper ürünler var bakın. <laughs>
Zülal, bize en kötü date'ini anlatır mısın?
Bir date diyeyim hadi yani. Eylemeye çıktık biz bir beyefendiyle ve çok böyle hiperaktif biriydi. Hiperaktivitesi böyle paçalarından akıyordu yani. Onu direkt aldım ve dedim ki ha okey. Bir şey geliyor ama ne geliyor? Biz oturduk falan. Sohbet, muhabbet. Ben çok orada değilim ama hani senaryonun sonunu merak ettiğim için yaşadığım hikayelerden birindeyim o sırada. Bana bir anda şey anlatmaya başladı. 4 yıllık eski sevgilisini nasıl aldattığını, süreçte nasıl yakalandığını, işte şu an ne kadar üzgün olduğunu falan anlatmaya başladı. Ve ben bir anda böyle hani terapist gibi hani not defterimi falan çıkarıp peki neden böyle bir şey yaptığını düşünüyorsun? Peki bu kızın gönlünü nasıl alabiliriz? Onu seviyor musun? İstiyor musun? Peki bir daha yapacak mısın bu hatayı falan gibi dadısı gibi ona nacizane tavsiyeler falan verirken buldum kendimi.
Siz date'e çıkmamışsınız, siz bro olmuşsunuz.
Ben öyle yorumladım bu arada.
<laughs>
Dedim ki ha okey biz çok iyi arkadaş olacağız galiba falan.
Ama sonra öyle gelişmedi. O hizada devam etti benimle iletişime. O da enteresan. Hani tüm o korkunç hikayeyi bana anlattıktan sonra bir şey, potansiyel bir şey yaşayabileceğimizi düşünmesi de mesela çok hayalperestçeydi bence. Böyle bir şey yaşamıştım. Komikti.
Evet, geçmiş olsun. <chuckles>
Bayağı komik. Teşekkür ederim.
Zülal, o zaman date'e çıkarken biriyle 3 tane özellik sıralar mısın? Nelere bakıyorsun, nelere dikkat ediyorsun?
Önce ya bu arada bence hepimiz artık sosyal medyadan falan tanışıyoruz diye düşünüyorum. Öyle yüz yüze tanışmalar çok en azından benim hayatımda kalmadı. Sosyal medya profilinin altına üstüne getiririm önce zaten. Hani o daha bana mesela 5. buluşmada anlatacağı şeyi ben çoktan ama çoktan biliyorumdur. Çok yüksek ihtimalle. Önce bir ona bakarım. Hani kimdir, nedir, ne yapıyor, işte ortak arkadaşlarımız bilmem ne. Onları çok güzel elerim. Buluşma esnasında da ben şeye çok obsesif bir şekilde şeyim yani önem veriyorum. Nasıl bir üslupta? Sadece bana değil, çevredeki herkese atıyorum oturduğumuz yerdeki çalışana, işte servis elemanına falan hepsine çok dikkat ediyorum. Benim için çok önemli. Bir de galiba mizaha çok önem veriyorum. Hani ben gülmüyorsam çok zor. Gülmem lazım. Çünkü ben de özel hayatımda şeyimdir, biraz komiyimdir. Mizah seviyeme güvenirim. O yüzden karşımdakinin de bir tık daha üstüne koyması ve beni güldürebiliyor olması gerekiyor. Ay, bu da çok mu iddialı oldu böyle beni güldürmeyen erkek de olmaz falan gibi mi oldu?
<laughs> Yok, gayet nasıl hissediyorsan öyle oldu.
Kötü bir şey mi? Tamam, mizah önemli benim için o zaman.
Hı hı.
Bir de böyle hoş sohbetliğine bakıyorum galiba. O da biraz böyle hani mizah da öyle gerçi de bir tık zeka göstergesi oluyor. Hani sohbetinden keyif alıyor muyum, verim alıyor muyum, doyurucu bir sohbet mi benim için falan. Bu tarz şeylere önem veriyorum. Fiziksel mi sormuştum bu arada?
Yo, nasıl cevap vermek istersen öyle olsun.
Ha tamam, bunlara önem veriyorum.
Fiziksel belirtmek istersen fiziksel de belirtebilirsin. <chuckles>
Hiç bakmıyorum ya. Kimse inanmayacak buna şu anda biliyorum ama hiç 0 0 0 hiç bakmıyorum yani.
Ya biz erkekler olarak buna pek inanmıyoruz genel olarak ama.
Vallahi bakmıyorum.
<chuckles>
Allah seni <laughs> inandırsın, bakmıyorum yani. Ya şey, bu dediğim üç şey varsa o çok geri plana gidiyor yani. Ya şu bir gerçek, şunu kabul edelim. İşte hiç olduramadım mesela kafada ikimize. Çok uç atıyorum. O dış güzellik dediğimiz şey. Tabii ki de olmayabilir. Ama çok da böyle yakışıklı olsun ya falan. Yani herkes dönüp dönüp baksın, o derece güzel olsun falan gibi takıntılarım da yok yani. Hani eli yüzü düzgün olsun okeydir bana.
Bazı kadınlar da çok yakışıklı adam istemiyor, böyle çok talep gelecekmiş gibi ama o sanırım daha eskilerde kaldı o.
Yo, bende var o biraz. Biraz şey, yakışıklı erkek, bir de yakışıklı olduğunun farkında olan erkek bir tık evet benim kafada da soru işareti ya.
<chuckles>
Belki ön yargı yapıyorumdur ama. Hani en azından farkında olmasın yakışıklı olduğunu derim.
<chuckles>
Çünkü bak kadın gerçekten de güzelliğinin farkında olduğunda çok tehlikeli bir unsur olmuyor bence. Ama <laughs> sen böyle mi yaptın az önce?
Podcast'e müdahale etmeyelim arkadaşlar.
Ama gerçekten de bence yakışıklılığının farkında olan erkek çok tehlikeli bir şeye dönüşebiliyor.
Özgüvenden dolayı mı diye düşünüyorsun?
O özgüven değil ya, o biraz daha şey yani. Farklı bir şey. Özgüven güzel, özgüvenli olsun herkes zaten de. O bir tık daha şey gibi, ben hani her şeyi elde edebilirim falan gibi bir tavır oluyor sanki. Bana öyle geliyor. Çünkü hani kadınlar zaten küçüklüğünden beri işte ay ne tatlı kızsın sen, ay şöyle güzelsin falan, hani bir tık alışık olduğumuz şeyler ama hani erkek çocuklarına o kadar da böyle yürekten bir şefkat ve merhamet gösterilmiyor ya da güzelliğine dair övgüler almıyor. Hani akıllı oğlum dersin mesela, yakışıklı oğlum falan zor yani. Ya da dünya güzeli oğlum falan.
Yok.
O yüzden
Ya zaten o Instagram profillerinde de çok konuşuluyor. Yani bir kadının altına şeyler yazılıyor. Mükemmelsin aşkım, yanıyorsun, güzellik, harika falan.
evet.
Bunun İngilizce versiyonu daha komik işte. Stunning, amazing falan.
<laughs> Evet, harikasın brom falan.
Erkeklerde hiç öyle bir şey yok. <laughs> En fazla bir thumbs up <laughs> ya da alkış falan.
Evet.
<laughs>
Aynen. <laughs> Alkış, aynen. Çok doğru.
Bu tip şeyler oluyor yani. Dediğin çok doğru yani. Zaten kadınlar bir de yani bu dönemde bence çok daha erkeklere göre güzellik algısı daha kolay elde edilebilir hale geldi bence. Yani erkekler erkek yani hiçbir şey değişmiyor hayatlarında. Atıyorum en fazla saçımızı kestiriyoruz ama kadınların mesela çoğunda çoğu mutlaka bir yeri bir değiştirilmiş, bir şeyler oynanmış.
Hı hı.
Buna karşı değilim ama yani çok daha erişilebilir oldu güzel kadın bence. Artık ülkede, dünyada.
Doğru. Evet, her şey çok şey. Estetik zaten bambaşka bir yere gitti. Ve biz mesela her sezon başka bir şeye ayak uyduruyoruz. Ben bunu çok onaylar bir yerde değilim ama bir taraftan da besleyen bir yerdeyim yaptığım iş gereği. O yüzden çok iddialı konuşmak istemiyorum ama her sezon başka bir makyaj, başka bir makyaj hilesi, işte farklı bir dolgu türü, farklı bir botoks türü falan. Bizde biraz evet çığırından çıktı o konu ama sizde hani 2 haftada bir bir sakal tıraşı ve sonra gelen özgüven patlaması falan yani sizde.
Biz hep aynı. Ya erkeklerde tabii ki bir saç kestirip sakal düzelttirip ya da atıyorum tıraş olup böyle bir insan aa ben iyiyim ya falan diye böyle bir iki haftada bir ya da ayda birkaç zamanda bir gidiyorsa birisi inanılmaz bir şey oluyor böyle bir ya.
Sizde hikaye o kadar.
Bir de o berber muhabbeti
Tabii berbere ihanet edilmez falan.
hiç aynı yere gidiyorsun falan. O resetleniyor erkekler orada ama kadınlar haftada 5 fön çektiren de var yani.
Tabii. Bizim iş uzun, bizim iş masraflı. Sizin iş çok iyi bu arada. Yani hem masrafsız hem rahat. Bizimki sıkıntı. Tırnağı ayrı, saçı ayrı. Sıkıntı.
Boks yaptığını biliyorum. Nereden geldi bu fikir? Yani kendine güven artması için mi oldu? Ben de 10 senedir boks yaptığım için.
Öyle mi?
Evet.
Aha.
Boksa gelen kadınlarda genelde şöyle bir şey oluyor. Sokakta daha rahat yürüyeyim, özgüvenim olsun, bir şey olduğu zaman kendimi savunabileyim. Sende de böyle bir şeyden mi tetikledi yoksa seyretmenden mi hoşuna gitti? Nasıl başladın?
Şöyle başladım. Ben zaten Rocky hayranıyım uzun zamandır. Yılda bir kere böyle Rocky serisini baştan sona izlerim. Hatta dövmem var.
Tebrik ederim. Dövmen de çok güzel.
Evet, beni çok etkileyen bir film. Her anlamda. Sadece işte başarılı bir boksörün inişli çıkışlı hayatından ibaret görmüyorum Rocky. İşte o Adrian'la olan iletişimi, işte ünlü olduktan sonraki insanların tavrı, ünlü olmadan önceki insanların tavrı, işte bir noktadan sonra antrenörünü dinlemiyor, kaybediyor, sonra antrenörünü kaybediyor falan. İnanılmaz bir hikaye ve çok fazla hayat dersiyle dolu olduğunu düşünüyorum ve motivasyonel anlamda bana çok iyi gelir. Yılda bir onu izlerim ve bütün yılın motivasyonu tam bir şekilde kapatırım, öyle söyleyeyim.
Şahaneymiş. Bununla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Rocky zaten kendi film öncesi durumu da zaten o şekilde. Sylvester'ın kendi başına o filmi yapmaya çalışması süreci de aslında filmin kendi içeriğiyle aynı aslında.
Evet, bu arada müthiş bir hikaye.
Evet.
O köpeğini satması falan filan.
Satması, satmak zorunda kalması, geri alması.
Evet, müthiş bir hikaye. Evet, inanılmaz.
Butkus.
Aynen. Oradan zaten böyle bir abi çok iyi spor ya bu falan diye düşünüyordum. Lisede öyle bir kulüp açılmıştı bizde, kickbox. Oraya böyle bir iki gitmiştim. Çok sürdürülebilir olmadı benim için falan filan. Sonra evet, biraz böyle Türkiye gündemi de beni tetikledi. Hem zaten spor yapmak istiyorum ama fitness insanı hiç değilim. İndir kaldır indir kaldır çok sıkılıyorum.
<laughs> Çok sıkıcı.
Müthiş sıkılıyorum ve yine sürdürülebilir değil benim için. Ama işte biraz kondisyonum güçlensin, biraz kollarım güçlensin istiyorum. Bir iki teknik bir şeyler bileyim istiyorum falan. Zaten içinde bulunduğumuz Türkiye gündemi de bunu tetiklemek için çok her gün hazır olduğu için. Öyle bir dönemde dedim ki ben başlayayım ya, hem bir şey öğrenmiş olayım falan. Belli ki benim hani yoga, fitness gibi şeylerde çok böyle şeyim yok, tarağım yok deyip öyle boksa başladım. Bir 9 ay kadar falan gittim. Şimdi küçük bir ara verdim. Çok sıcak hava.
Rocky aslında yine herkes boks filmi olarak gördü ama o Adrian'ın hikayesiydi aslında. Bir aşk hikayesi yatıyordu altında.
Evet ya, kesinlikle. O Adrian'e ölürsün mesela.
Onu evet.
Kurban olursun o Adrian'e yani.
Yani bir de filmde şey bakıyorsun böyle acaba şampiyon olacak mı, kazanacak mı diye bakarken hiç adam orada değil aslında zaten yani. Hikaye de orada değil.
Evet.
Yani kaybediyor zaten ama en çok izlenen film oldu. Çok değerli bir film oldu. Sebebi altında yatan aşk hikayesiydi.
Yerli de var mıdır böyle her yıl izlerim dediğin?
Valla Metin Erksan'ı ben çok severim. Çoğu kişi bilmez. Metin Erksan çok popüler bir yönetmen olmadı hiçbir zaman. Onun Susuz Yazı'nı çok severim ama her sene seyreder miyim?
Ben Ezel diyecektim. Her yıl Ezel'i de izlerim. Her Ekim'de.
Baştan sona diziyi mi izliyorsun?
Evet. Ve çok kısa sürede yapıyorum bunu.
Kaç sezon? Çok sezon.
80 bölüm falan.
80 bölüm çok değilmiş aslında yani. Diğer Türk dizilerine bakınca.
2 haftada falan bitiyor. Çünkü ben eve kapatıp kendimi izliyorum. Tam böyle Ekim sularında. Büyük keyif aldığım bir şey o da.
En sevdiğin oyuncu kim orada?
Performans olarak mı?
Yok hani sana dokunan en çok atıyorum şu karakter yani karakter oyuncu hani şu karakteri çok seviyorum bir de şu oyuncu çok seviyorum diye iki tane farklı isim söyleyebilirsin.
Kadro muhteşem zaten, Haluk Bilginer var. Şöyle, ben bütün kadronun inanılmaz olduğunu düşünüyorum. İşte Kıvanç Tatlıtuğ, Haluk Bilginer, işte Kenan İmirzalıoğlu, Cansu Dere, hepsi zaten bence muhteşem. Muhteşem yani, böyle İnce ince seçilmiş gibi hepsi. Ama ben Yiğit Özşener, yani Cengiz karakterinden, Yiğit Özşener'den değil Cengiz karakterinden nefret ediyorum ama bir o kadar da o kadar iyi veriyor ki duyguyu ve oyunu, o kıskançlık duygusunu, o kompleks duygusunu bence inanılmaz veriyor.
Heh, onu söyledim. <laughs>
Onu izlemekten çok keyif alıyorum. Çok empat bir yerden izliyorum yani onu.
Peki sevdiğin oyuncu kimse o dizide ya şu oyuncuyu da çok seviyorum. Orada da olsun, başka bir yerde olsun dediğin kim var mesela?
Öyle biri yok ya.
Hiç yok mu?
Evet, hepsi iyi insanlara benziyor.
Bir tane favori söyle Zülal sen de.
<laughs> Ne desem bilemedim ki ya.
<laughs>
Tuncel Kurtiz.
Tuncel Kurtiz bence de.
Allah mekanını cennet etsin.
Amin. Tuncel Kurtiz'i 2005-2006'da bir Amerikan filminde oynuyordu. Birkaç defa otelinden alıp sete bırakmıştım.
Ciddi misin? Böyle bir anın olması inanılmaz bu arada.
O kadar evet o kadar güzeldi ki yani. Böyle durup durup sinirleniyordu. Ya İstanbul'un haline bak ya, biz burada denize giriyorduk. Hale bak, iğrenç trafik falan böyle. Çünkü o İstanbul'un içinde yaşamıyordu o dönem. Kusura bakma evladım falan diyor yani falan. Ben de tabii o zaman daha küçüğüm yani. 20 sene önce. <laughs> 20 yaşındayım staj yaptığım dönemlerden. İnanılmaz keyifli ya. Büyük Londra Oteli'nde kalıyordu. Oradan alıp sete götürüyordum. O anlatıyordu ve yani dinliyordum ve çok güzel bir... Bir daha öyle bir zaman yakalayamadım hayatımda hiç kimseyle yani.
Evet, süper bir anı bu. Çok havalı yani. Çok bu anıya sahip olmak isterdim, öyle söyleyeyim.
Geldiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim davetin için.
Evet, gerçekten çok güzel bir keyifli bir sohbet oldu. Markaları konuştuk, markanın geleceğini konuştuk, influencerlık konuştuk. Çok keyifliydi.
Ben de çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.